Türkiye'nin dört bir yanından süt üreticisinin isyanı yükseliyor. Çiğ süt fiyatındaki artış bir ay bile geçmeden üretici maliyetlerindeki artışın altında kaldı. Zarar eden üretici sesini duyurmaya çalışırken tüketici her markete gidişinde daha yüksek fiyatlarla karşılaşmaktan dertli.
Ulusal Süt Konseyi'nin iki hafta önce e, yaptığı süt artış fiyatı var. dört nokta yedi lira. Bu fiyatlar bizim işletmemize yansımadan ard arda gelen yem fiyatlarından, zamlardan dolayı e, şu an işletme e, eksi durumda.
on beş gün içinde üç defa fiyat değişikliği yaşadım. beş buçuk, altı, sekiz. En son sekizdi, şu anda bilmiyorum.
Süte sıra gelmiyor maalesef artık. Daha önce beş buçuk liraya aldığımız açık süt şu an sekiz lira olmuş.
Ne süt üreticisi ne de tüketici memnun fiyatlardan. Üretici çiğ süt fiyatları artsa da başta yem olmak üzere maliyet artışları altında ezilmeye devam ediyor. Zincirin son halkası tüketici de her gittiğinde daha yüksek fiyata almak zorunda kalıyor sütü.
Bundan bir ay önce yirmi iki yirmi üç lirayken şu anda kırk beş lira. Normal süt yani.
Çocuk dedi ben süt alacağım dedi, baba sütüm bitmiş. Dedim ki bir sor bakın fiyatı. yedi lira, yazık günah yani ya.
Çiğ süt fiyatı üç lira yirmi kuruştan yüzde kırk altılık artışla dört lira yetmiş kuruşa yükseltilmişti. Ancak üreticinin girdi maliyetleri çiğ süt fiyatı artışından sonra iki haftalık süreçte en az yüzde elli arttı. Yani üretici maliyetin altında süt satmaya başladı yeniden. Zorlanan süt üreticisi ineklerini ya kesime gönderiyor ya da direnmeye çalışıyor.
yüz otuz beş tane hayvanım var. Bu hayvanlardan yaklaşık kırk beş tane kesime gönderdim. Ayakta kalmaya zorlanıyoruz.
Yem maliyetleri inanılmaz bir şekilde arttı ve biz bu maliyetlere yetişemiyoruz. Bu maliyetler karşısında hayvancılığın nasıl yapılacağını da bilmiyoruz. Bu güzelim hayvanları kestirmek de istemiyoruz. üç yüz on beş liradan yem alıp biz bu hayvanların önüne dökmekte gerçekten çok zorlanıyoruz.
Çiğ süt fiyatları arttı ama üretici buna pek sevinemedi. Çünkü girdi maliyetlerine sürekli zam geliyor. Bu da üreticinin kar değil zarar etmesine, tüketicinin de her gün daha yüksek fiyatlarla karşılaşmasına neden oluyor.
Korkuyorum almaya artık. Bakıyorum on beş lira yani. Alınmaz ki. Yani gerçekten çok zor.
Zeytinburnu'nda bir süpermarketteyiz. Burada cam şişede satılan bir litre sütün fiyatı on yedi lira, bir litre kutu sütün fiyatı on dört lira. Özellikle ailelerin çocuklarının beslenmeleri için aldığı iki yüz mililitrelik sütün fiyatı bile dört lira.
Çocuğun beslenmesine koyuyorum. Sonuçta içiriyoruz, yapıyoruz, kek yapıyoruz. Ama yok, şu an yapamıyoruz. Çok yüksek fiyatlar.
Ki poşete ne kadar?
iki yüz elli lira.
Neler var?
Bulgurdur, yağdır, İşte kaşar alıyoruz mesela çocuklar sabah kahvaltısında yapabilsin diye. Süt alamıyoruz da nasıl geçineceğim? Bir ev kendi evim yani. Kirada olsam ne yapacağım?
En ufak bir şeyde biri birine bakaraktan diyor ki o fiyata satıyorsa ben bu fiyata satayım. Kontrolsüz bir artış gidiyor. Her şeyde bu böyle.
Tüketici fiyat artışından şikayetçi. Üretimden çekilme tehlikesiyle karşı karşıya kaldığını söyleyen üretici de destek bekliyor yetkililerden. O destek gelmez, üretim düşerse fiyatlar daha da artacak.
Ya sesimizi duyuracağız bir yerlere ya da e, eninde sonunda e, kapıya kilidi vuracağız.
Bir